Banka promosyon hükmü nedir? Maaş almanıza karşılık veriliyor diye sormuşlar hocam. Şimdi e, promosyon meselesi aslında bankaların e, firmalarla, işveren firmalarla veya kurumlarla, e, devlet kurumlarıyla e, bir anlaşması oluyor. Hı hı. E, bankalar diyor ki siz memurunuza veya çalışanlarınıza benim üzerimden e, maaşlarınızı verin. Yani maaşları bizden çeksinler. E, biz size şu kadar miktarda bedel vereceğiz diyorlar daha doğrusu onu sizin memurlarınıza yansıtacağız. Daha önceki zamanlarda direktmen kuruma veriyorlardı ama şimdi memurlara yansıtılıyor. Ve buna dair bir ihale açılıyor. İhalede kim fazla veriyor ise o kurum bu işlemi o banka üzerinden yapıyor. Durum böyle olunca burada bir nevi paraya para mukabilinde yani kurum ona 10 lira yatıracak. Evet. Oysa 10 lirayı 11 lira olarak, 12 lira olarak kurumun demiş olduğu şahıslara verecek. Evet. Bu ribel fazlır olacak. Ee, en ağır ifadeyle ama en hafif ifadeyle ise bankanın bir hediyesi şeklinde düşünecek olursak ki aslında öyle düşünmüyoruz caiz olmadığını söylüyoruz ama belki böyle düşünecek olsak bile bu banka faizle iştigal eden bir banka kazancı kazancıda haram olan bir banka hı hı. ise e, böyle bir durumda bu kişinin hediyesi iki şey helal olmaz. Ama bu promosyonu bankada bırakmak da doğru değildir. Alırsınız. Çünkü kendi iradenizle evet. oluşan bir şey değil. İşvereninizin veya kurumunuzun seçimiyle olan bir durumdur bu. Hı hı. E, siz bankada o promosyonu bırakmazsınız onu alırsınız ama şahsınıza değil fakir fukaraya tasarruf edersiniz. Evet. Hocam mesela işte finans kurumlarında kredi kartları var ya Onları mesela kullanıyorsunuz. Onlar da para puan veriyor. Onları mesela daha sonra alışverişlerinizde kullanabiliyorsunuz. E, para puan verilmesi o da birkaç kısımda olabiliyor. Bazıları evet. finans kurumu veya banka bizzat kendisi bunu yapıyor. Veyahut da bazıları yaptırılan alışverişlerde mağaza sahiplerinden komisyon adı altında yüzdelik puanlar kesiliyor. Hmm. Ve o puanların bir kısmını e, hamil kart dediğimiz şahıslara, Kar sahiplerine evet. bir kısmını ise banka kendi adına alıyor. Evet. Ama her halükarda müşevveş olması yani karışık olması kişilerin bizzat onu kendi adına değil bırakması, ve fakir fukaraya etmesi. tasat etmesi güzeldir. Evet, e, hatta hiç kullanmamak bunlardan tamamıyla uzak, uzak olmak. olmak en güzelidir. Evet hocam Allah razı olsun.